Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yanımda kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi. iPhone dört S'i patlatacağız. İlk önce anahtarla çizeceğiz. Şöyle.
Deneyeceğiz.
İlk önce şu anahtarla çizeceğiz. Sonra şununla vuracağız.
Çok güzel.
Şöyle sonra da bununla vuracağız.
Sonra şunu da göster kanka.
Şey <laughs> patlayabilir.
Oha artık telefon öldü.
O yüzden şu gözlüğü takacağım. Diğerleri de biraz uzaklaşsın, gözüme sıçrar.
Bir şey olmaz. Oğlum biz doğuştan körsün.
Benim gözlüğüm var zaten gençler.
Telefon çalışmıyor, yoksa böyle malca bir deney yapmayız.
Bakın. Evet.
Şöyle açılmıyor bile. Yani mal bir telefon.
Şarjı yok, yalan söylüyor arkadaşlar.
Ya bir git lan, o zaman niye patlatayım mal? <laughs> Geride kaldı ya.
Doğru söylüyorsun.
Ya oğlum ben bu gözlüğü takmam.
Şimdi patlatacağız.
Baksanıza bulanık, dur takayım bir. Şöyle bir bakın.
Ben bir takayım ben.
Ben takarım.
Ben bir takayım bakayım.
Baksanıza çok bulanık.
Ben bir takayım bak.
Al.
Ver bana da ver.
Ben şimdi ilk önce
Kanka bulanık değil.
İlk önce ben
Kanka bulanık ama şu
Bakın bana ver.
A
en azından görebiliyorsun.
Tamam sus sus.
Görebiliyorsun.
Gelecek oğlum
Beyler.
Tamam dur, başlıyorum başlıyorum.
ben.
Bir bak görebiliyorsun.
Evet.
Tamam onu ver. Bak ilk önce şu
Ver ben takacağım.
Emir elime basıyorum hiç.
anahtarı elimde
Kadir kamerayı
Ben ben takayım.
çiziyorum.
Evet evet evet.
Hadi.
Bir dakika, telefon çalıp duruyor. Çiziyorum şöyle, gözüküyor mu şu an çizdiğim?
Evet.
Şöyle.
Mal vur vur üstüne. Öyle çizilir mi amına koyayım? Ya ver ben çizeyim.
Dur bekle oğlum.
Çizilmiyor arkadaşlar, çok sert.
Mal çizilmiyor lan, çizilmiyor.
Ya ver çizeyim.
Kırsak da zor yani.
Şu an gözüküyor mu?
Ben hayatımda böyle bir bok görmedim.
Vuruyorum ben. Muhammed konuşacak oğlum.
Oha.
Şu altları şöyle.
Evet arkadaşlar.
Baba da burada. Merhaba. Ne yapıyorsun?
Çiz lan çiz çiz ya. Bastırarak çiz bastırarak. Çiz diyorum.
Bekle elimden bir vurayım mı?
Patlar oğlum, mal mısın?
Bunlar patlaması öküz.
Vurayım mı?
Yere
Vuruyorum.
Dur oğlum.
fırlatalım arkadaşlar istiyorsanız.
Şöyle.
Reddi reddi.
Yoksa bu telefonla beş sikileceği yok.
Arka. <laughs> Of arka.
Ne oldu?
Arkaya çiziyorum.
Dur. Ebesi sikilecek telefon.
Hemen küfür etmeyin.
Şimdi bir bakalım.
Bunda nasıl?
Ben küfür ediyorlar.
Ne yapıyorsun? <laughs> Patlatıyor seni verdi. Şimdi şu tozu bir siliyorum.
Sen de küfür et.
Bekleyin bakayım.
Of. Of çizilmiyor.
Çizilmiş mi?
Evet. Evet.
Evet.
Yanımıza bir kişi daha geldi.
Aynen.
Yusuf adı.
Fazla çizilmedi ama önüne bakalım bir de.
Babam dur.
Oha. Anası ağladı.
Fena anası ağladı, bakın gözükmüyordur. Şimdi diğerini, diğerini ver şunu.
Haydar.
Patlayabilir, gözlüğü ver.
Yarra.
Açılın <laughs> bu şeyi yersin.
Ne yapıyorsun lan?
Şaka yaptım oğlum.
Vuruyorum.
Güzel misin?
Yok hayır.
Yusuf dur Yusuf.
Telefon.
Telefon kimin biliyor musun? Senin.
Senin.
Bende de var iPhone dört S.
Kabını buna verdim.
Beyaz.
Arka, uf arkası.
Uf arkadaşlar arkaya bakın.
Arkası nefes aldı. <laughs>
Evet ağladı arkaya.
Kır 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 kır.
Patlarsa var ya çok pis olur.
Zaten patlamasını istemiyor muyuz?
Oğlum yok lan, ben korkuyorum.
Darbeyle vurayım mı?
Al Yusuf patlatıyor. Uf.
Da gözükmüyor.
Bu sefer bir kere geçireyim.
Of, anası ağladı.
Kamerasını deneyelim bir de.
<laughs> Abi. Kamerası kamera sağlam.
Bir dakika bir dakika. Telefon böyle daha güzel duruyor aslında.
Of. <laughs>
Nereden olsun?
Daha şekil.
Ben de ben de bir şey yapayım.
Kameranın kalitesizliğine bakın.
Kamera direkt içine gömdü.
Of.
Şu tuşunu çıkartmaya çalışacağım.
Yedi kişiyiz. Tuşunu çıkar. Oğlum biraz ileri dur.
Ya oğlum bundan yapmadık.
Ver şunu.
Darbe. <laughs> Ay, görmüyorlar. Dur dur. Önüme çek.
Oğlum elini alıp yukarıdan koy. Elini al. Kamerayı eline al.
Tamam bas gözüküyor.
Kamerayı eline al bir. Beni çekme bak.
Elimde şu an.
Darbe patlatacak o telefonu.
Gözlüğü ben takayım. Yusuf tak.
Of, telefonun
Oo, gitti ekran.
Ama gerçekten kamerası şey camı
Eski telefon.
dandikmiş oğlum.
camı sağlam oğlum, camına baksana.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aynen camı bayağı sağlam. Telefon dandik.
Telefon.
Telefon tek sağlam olan şey cammış. Kamerası zaten hepten dandik.
Baksanıza. Zaten eski bir telefon.
Yere düşse gider. Çin'den mi aldım lan?
Tuşu çok şekilmiş.
İkinci el, üçüncü el, dördüncü el.
Tuşu çok şekil.
Hani tuşu çıkarttın mı? Beyler tuşunu çıkarttık.
Bakayım içinde daha neler var.
Gördüğünüz gibi tuş.
Dur dur dur.
Vur.
Kırılmıyor abi.
Gözlüğü tak sen.
Oo çok güzel bir şey buldum.
Al gözlüğü tak Yusuf.
Of.
Ya yok.
Oha.
Ebesi sikildi.
Oha. Yarrağı yeni telefon. Ayakta duramıyor telefon.
<laughs> Yamuldu telefon. Göstereceğim.
Ne?
Düz durmuyor ki ya.
Telefon patlatıyor, dur.
Herkes iPhone patlatamaz.
Ve abi telefon
Gibi zenginiz. Telefon arası ağladı abi.
Mami sen teyze
Hadi.
Mami.
patlarsa var ya.
Gözlüğü tak o zaman.
Oğlum mal gözüme gelmez zaten, kafam dönür.
Oğlum televizyon mu bu lan?
Aynen oğlum, televizyon gibi.
Patlar oğlum.
Kırılmıyor, sadece patlıyor. Burası kırılmıyor.
iPhone dört S'in içi Nokia gibi aynı.
Şu, ama şurası ger gerçekten şurası çok sağlam çıktı.
Nokia'ya benziyor lan telefon.
Şurası çok sağlam çıktı.
Ha şimdi Nokia'ya ver.
Şey camı bayağı sağlam.
Aynen ha.
Hala camına vur camına.
Eski telefonlar gibi.
Aa ebesi. Cam, daha deminki cama vursana.
Bayağı sıçradı arkadaşlar.
Aa atıldı. Düşürdü.
Ama içine soktu ya.
Düşürme testi yaptınız mı?
Aha.
Of içinden şeyler çıktı.
Düşürme testi yaptınız mı?
İçinden kaç tane kağıt çıkıyor arkadaşlar?
Oğlum çok salaksınız.
Bunun içinde bir şey var.
Muhammed kulaklığı ver, bilgisayarı verin.
Oha.
Bu ne amına?
Bir de ta altı yüz milyondan aşağı değil lan bu iPhone.
Ya. Bir de bu on altı gigabayttı.
Yere atın, herkes bassın sırayla.
Tamam.
İlk ben basayım. Nerede?
Sonra ben.
İki ben.
İzle izle var var.
Üç, üç ben.
Oğlum hayır mal. Yere atıp basacağız ayakla. Öyle diyorum.
Yuh. Oha.
Aa, bir dakika bir dakika, herkes
Oo.
Bak.
orayı göremiyor, getir. Bir dakika bir dakika.
Telefon iPhone çarp.
Şu bataryası mı?
Evet.
Lan oğlum bir göster.
Şu gölgeye gel oğlum.
Batarya.
Oğlum ben
Şu
Bataryanın
batarya.
bataryasını çıkartalım.
ebesi. Ben iPhone'da batarya yok zannediyordum lan.
Mal var.
Mal mısın?
Mega mega.
Her telefonda var.
Mega bataryayı alayım mı?
Batarya çıkarmaya çalışıyor.
Açılsın biraz daha.
Patlamaz onun bence.
Oğlum bir,
Patlar. Patlar ama zor patlar.
bir yerini oynatmayın kameranın.
Batarya. Aa, sim kartı.
Yuh.
Sim kartı içinde kalmış.
Uf, telefon ana.
Sim kartı alman lazım.
Yok lan, sim kartı içinde.
Telefon çok şey oldu görün bakın. Çeksenize ellerini çekin bir.
Bu ne, bataryaya bakın.
Elini çek bir Yusuf.
Bana bir dakika.
Yok bir dakika bir dakika ver ver ver.
Bakın görüyor musun?
Bırak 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 bırak.
Bir dakika dur oğlum.
Bırak ben çıkartacağım.
Çok pis şey oldu. Şu an anahtarla çıkıyor. Uf,
Aha batarya da çıktı.
Bu da bataryası.
çıktı çıktı çıktı.
Tamam ben bunu alıp satarım.
Daha telefon.
Bataryası vur. Bataryaya vur.
Kırılır mı çocuk?
Vur.
Telefon sapasağlam be.
Şuna vur şuna.
Batarya git. Aha.
Telefon sapasağlam.
Bozuk mudur? Yok.
on lirayla yapılıyordu.
üç yüz bana neden vermedin?
Muhammed babası dedi yap dedi, Muhammed yok dedi.
Olsun oğlum.
Hadi
<laughs>
Ya oğlum ya bana
fırlayak ya.
Boş ver oğlum.
verseydin.
Oğlum o ne ya? Onun onun artık.
Bende de iPhone dört S var.
Kapat artık, kapat artık. Kapat. Lan uzatma, sıkılıyor
Patlamıyor mu?
Abi patlıyor.
sonra izle. Lan insanlar izlemiyor.
Neyse arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere.
Gözlüğü tak.
Telefon gördüğünüz gibi nasıl ağladı. Hoşçakalın.